Tabii tüketime de dikkat etmemiz lazım. Bunların geri dönüşüm olarak hayvanlara verilmesi çok güzel bir şey. Biz de buna dikkat ediyoruz.
Lütfen ekmeklerinizi atmayın. Bayat ekmek toplama kutularına ulaştırmaya çalışın. Her muhtarlığın önünde mutlaka bu kutulardan var. Bizler de bunları e, hayvanlarımıza ulaştırıyoruz. Onlar da aç kalmamış oluyorlar.
Bayat ekmeklerin geri dönüşümü noktasında çöpe atmak yerine bayat ekmek toplama kutularına koyduğumuzda sokak hayvanlarına ve hayvan barınaklarına gidecek, en azından geri dönüşüm adına da faydalı bir iş yapmış olacağız. Herkese teşekkür ederim bu duyarlı davranışınızdan dolayı.